Herkese mutlu günler. Birazdan bu müthiş karşılaşma başlayacak ama öncesinde sevgili Numan var yanımda. Neler söyleyeceksin maç için?
Evet, iki takım da hazır. İyi oynayan kazansın.
Evet, iki takım da çok hırslı. Bizler de başarılar diliyoruz. İşte karşılaşmayı başlatan düdüğü çalıyor hakem. Taraftarların büyük ve görülmeye değer bir coşkusu var. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Sağdan gidiyor. Boşta adam arıyor.
İyi orta gol getirir.
Yerde Uzattı. Şutunu attı. 15 dakika geride kaldı. Evet, karşılıklı top kayıpları var ama gerçekten çok heyecanlı bir maç. Kaleci çıktı ve aldı. Savunmayı aşamıyorlar. Güzel buluştu topla. Kontra atak şansı, önü boş. Tehlikeli bir ara pas. Soldan atak yapıyorlar. Ortası içeriye. Uzaktan deniyor şansını. Çok kötü bir vuruş. Çok kötü.
Savunma adam kaçırdı orada. Markajı biraz daha sıkı tutmaları gerek.
İlk yarının sonuna 15 dakika kaldı. Savunma iyi kapandı ve bu ataktan da sonuç alamadılar. Pas doğru yere. Pas kaybı yaptılar ve defans aldı topu. Pozisyon devam ediyor. Öne attı. Pozisyonunu koruyor. İlk yarı bitmek üzere ve maçtaki golsüz beraberlik devam ediyor. Boş adam arıyor kendisine. Ataktan elleri boş dönüyorlar. Taşıyor topu. Ve ilk 45 dakikanın sonu. İşte ikinci yarıda başlıyor.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Kanatlardan akın akın geliyorlar. Pasını verdi ve dolduruyor. Yardım bekliyor. Güzel buluştu topla.
Evet, biz faul bekledik ama hakem oyunu durdurmadı. İlginç.
Taşıyor topu. Kaleyi yokluyor.
Pozisyonunu kaybediyor. Hayır, defans izin vermedi. Of, sert hareket ve şimdi frikik kullanılacak. Evet, oyuncunun ismi hakemin sarı kartının arkasındaki yerini alıyor. Artık daha dikkatli olmak zorunda. Tehlikeli hareket ve faul. Hakem bu seferlik uyarmakla yetindi ve kart göstermiyor. Öne geçmek için güzel fırsat. Attı şutu. Şutu gol oldu. Adeta filelere astı topu. Tablo gibi bir gol. Kaleci etkisiz kaldı ve top ağlara daldı sevgili seyirciler. Ve artık durum 1-0. Boş adam arıyor kendisine. Topu kaybetmeye hiç niyeti yok. Şimdi etrafına bakıyor. Defansın arkasına attı. Topu çizgiye doğru sürüyor. Sağda defans zor anlar yaşıyor. Kaleciyi avlayabilecek mi? Of of, kaçtı gol. Güzel şuttu. Kaleci sadece izledi şutu ama hemen kalecinin solundan dışarıda.
Bak şimdi. Bir futbolcuda olması gereken en önemli yeteneklerden biri ne biliyor musun? Aklı ile ayağı arasındaki bağlantıyı iyi yapması lazım. Mesela bu vuruş tam bir fiyasko.
Gerçekten tam bir fiyasko, sana katılmamak elde değil. Fakat savunma duvar gibi çıktı karşısına şutun ve kornere gitti top. Havadan bir orta. Tehlikeli geliyorlar ama bir de defansı geçebilseler. Duvar pası yapıyorlar, güzel fikir. Ceza sahası kalabalık, korner gibi taç atar. Ortaları tehlikeli olur.
Hakemin kararı doğru. Çizginin gerisinde kaldı. Evet, offside.
Evet, offside.
Köşeye şık pas. Oradan vurur mu? Kaleci uzaklaştırıyor. Kaptı topu, oradan iyi vurur.
Of of of. Kesin kart geliyor kesin.
Evet, sarı kartı da gördü. Hakem bu tür pozisyonlara genelde sarı gösteren biri. Eğer faul vermişse ve pozisyon sertse sarıyı gösteriyor. Bir frikik ustası topun arkasında. Kaleci çok dikkatliydi ve hata yapmıyor. Ve karşılaşmanın son düdüğü, maç bitti.